Arkadaşlar bugün sizlerle en güzel oyuncak kime çıkacak challenge'ını çekiyoruz.
Bugün size
Hadi başlayalım.
kazanacak ancak oyuncak çıkacağınız.
Ha, evet. Yunus gözlerini kapat. İlk önce ben başlıyorum. Tamam. Taş, kağıt, makas. Çık çık çık. Hayır sen taş yaptın. Şimdi ilk önce ben başlıyorum o yüzden. Oo, bana ne güzel bir paket geldi. Bakalım ne çıkacak? Bana bir tane şöyle bir küvet çıktı. Çok güzel. Bir tane de şöyle bir köpek çıktı. Köpek miniş. Böyle bunu yüzdürüyorsunuz su döküp. Böyle güzel bir oyuncağımız var. Bu benim oyuncağım. Yunus aç bakalım.
Tamam.
Gözlerini kapat. Taş yok. Gözlerini kapat. Gözlerini kapat dedim. Çek bir oyuncak. Çektim paket. Oo, ne paketi yaptı. Aç, aç Yunus sen de. Kendi paketini kendin açıyorsun. Ne çıktı içinden?
Duyuyor.
Oo, emzik çıktı, çok güzel. Başka bir tane domuzumuz çıktı. Başka bahçıvanımız çıktı. Çok güzel. Başka bir şey çıkmadı değil mi?
Evet.
Tamam. Şimdi seninkileri de şöyle bir tane koyalım. Böyle 1, 2 ve 3. Şöyle seninkiler böyle. Bence Yunus'a çok güzel oyuncaklar çıktı. Sıra bende. Çekin artık. Ben de bunu çektim. Böyle bir paket. Şimdi bunu nereden açacağım? Kapsül böyle bir. Şöyle açıyorum. Oo, bana şöyle bir süslü bir çanta çıktı. Bunu şöyle ben koyuyorum. Başka ne çıktı?
Başka?
Bak. Bir tane daha çanta çıktı mor ama. Çantası gibi. Böyle. Bir tane daha böyle bir mor çanta çıktı. Çok güzel. Şimdi Yunus sıra sende, gözlerini kapat. Arkadaşlar gözleri kapalı görmüyorum. Ona da şöyle bir paket çıktı. Yunus aç bakalım kendi paketini. Bak şurada kapsül açacağın şey var. Ne çıktı? Ya en güzeli sana çıktı ya. Yunus kazanacak. Bakın saat kulesi çıktı. Çok güzel. Sıra bende.
Transformers çekmeye onu ben açmak istiyorum. Transformer.
Transformers.
Ama biz başka bir şey koyalım.
Çok güzel çıktı. Çok güzel çıktı. Şöyle bir çanta. Çanta, çanta, çanta. Ve miniş. Şöyle bir miniş. Bence ben önde gideceğim. Şimdi şöyle bir Transformers paketini. Puh. Evet Yunus aç bak, gözleri kapalı. Ya çok güzel bir paket çıktı.
Oo çok.
Yunus bir ben açabilir miyim?
Ben açamaz. Açamaz.
Topuklu ayakkabı bir tane şöyle. Diğerine ver. Bir tane de şöyle topuklu ayakkabı, iki tane zaten bunlar. Başka? Şöyle ben yapayım en iyisi görebilmeniz için.
Ben şuraya gidelim.
Evet, ne çıktı? O şuradan açıyor. Paketi. Aç, ne çıktı? Au, ne kadar güzel bir deniz atı herhalde bu. Öyle bir şey. Evet, sıra bende. Daha bir sürü paket varmış. Bakın bana ne çıktı ama. Şimdi sıra bende.
Güneş.
Biniş değil. Daha güzel şeyler. Evet arkadaşlar. Bir dakika, ben bunu açayım ilk önce. Şöyle. Bu arada Yunus'un kanalını değiştik. Transformers TV değil artık.
Güneş diyorum.
Arabalar TV.
Evet.
Şöyle tencere. Çok videosu yok. 2-3 tane var.
Berra daha sessiz ol. Berra odaya gelin, orada konuş.
Tamam. Şöyle bir karpuz.
O Berra.
Tamam.